Merhaba yedinci sınıflarım. Bugün dersimizde e, etkin katılım ünitesini işleyeceğiz. altıncı ünitemiz demokrasinin serüveniyle giriş yapıyorum. Bir kere demokrasine önce onun tanımıyla başlayalım. Çocuklar, demokrasi halk egemenliğine dayanan bir yönetim şekli. Cumhuriyet rejiminde uygulanabilen en kolay yönetim şekli budur. Günümüz demokrasinin temelleri Et, e, eski Yunan toplumunda ortaya çıkmıştır. Yani demokrasinin ilk ortaya çıktığı toplum Yunan toplumu olarak kabul edilmektedir. Demokrasi bugün ulaştığı seviyeye aşağıdaki aşamalardan geçerek gelmiştir. Yani birdenbire günümüz demokrasi sistemi, dünya üzerinde de uygulanan demokrasi sistemi birdenbire oluşmadı. Bakalım hangi durumlar, olaylar yaşanmış. Öncelikle Roma İmparatorluğu'nda milattan önce beş, beşinci yüzyılda on iki levha kanunları e, hazırlandı. on iki levha, on iki adet levha üzerine, büyük levhalar üzerine yazılar yazıldı ve Roma halkının görev ve sorumlulukları ile devlet yurttaş ilişkileri burada düzenleniyor. Yani toplumsal düzeni korumaya yönelik bir e, kanun grubuydu bu on iki levha kanunu. Daha sonra bin iki yüz on beşte yine demokrasinin önemli bir adımı sayılan Magna Carta imzalanmıştır. Burada ilk kez kralın yetkileri kısıtlanmıştır. Bu da demokrasinin gelişim açısından önemli olarak kabul edilmektedir. Sonra bin altı yüz seksen dokuzda Haklar Bildirisi ilan ediliyor İngiltere'de. Bu bildiriyle kralın yetkileri biraz daha sınırlandırılıyor ve soylulara ve diğer vatandaşlara bazı hak, hak ve özgürlükler tanınıyor. Gelelim en önemlisine, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali. Fransız İhtilali Fransa'da monarşi yönetimine son veriyor ve Fransız İhtilali ile birlikte Cumhuriyet rejimi kuruluyor, yönetimi kuruluyor. E, monarşi ne demekti? Tek kişinin yönetimi demekti. Tek, yani bu kral olabilir. Osmanlı'daki gibi padişah olabilir. Ama tek kişinin yönetimi söz konusu. Bu tek kişinin yönetimine son verilince Cumhuriyet rejimi Fransa'da kurulmuş. Bu da e, dünya üzerinde e, monarşik yapıların, çok uluslu yapıların yıkılması anlamına geliyor. Mesela Fransız İhtilali'ne olumsuz etkilen en önemli devlet bizim eski devletlerimizden Osmanlı Devleti'dir. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz kırk sekizde yayınladığı İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile devletler bireylere tanınan hak ve özgürlükleri güvence altına alarak e, birbirleri arasında uzlaşmaya varmışlardı. Demokrasinin serüvenine, demokrasinin temel ilkelerine bakalım. Katılım ne demekmiş? Yurttaşların ülke yönetimine çeşitli yollarla katılmasıdır. Diğeri özgürlük. Özgürlük ne demek? Kimsenin özgürlüğüne zarar vermeden e, dilediklerimizi düşünebilmemizdir.
Milli egemenlik, egemenliğin yani yönetme yetkisinin millete ait olmasıdır. Eşitlik, dil, din, ırk e, ayrımı olmaksızın herkesin eşit olması demektir. Çoğulculukta seçim yapmak için birden çok seçeneğin olması demektir. Eski Yunan'da olduğu gibi halkın toplanıp oy kullanarak karar vermesi doğrudan demokrasidir. Ülkemizde ise tem- temsili demokrasi uygulanmaktadır demiş. Şimdi demokrasinin serüveniyle yine devam edelim. Bu sefer ilk Türk devletlerinde ve Türklerde demokrasi nasıl gelişme göstermiş? Bir kere arkadaşlar öncelikle ilk Türk devletlerinde şöyle bir durum söz konusu. Son söz her zaman Kaan'a ait. Ama ve lakin Kaan hiçbir zaman halkın ee, ya da genel kanının düşüncesine ters hareket etmiyor. Yani özellikle vatandaşın üstün yararını en üstün görüyor. İlk Türk devletlerinin hükümdara yönetim işlerinde yardım eden kurultay var. Kurultay da e, devletin önemli görevleri var. Bakanlar var günümüzdeki gibi. E, istek, halkın istek ve görüşlerini ne yapıyor? E, Kaan'a iletiyor. Burada bir meclis söz konusu. Kurultayın olması meclis olması açısından önemli. Sonra Osmanlı Devleti'nin demokrasi aşamalarına bakalım. Sened İttifak, ikinci Mahmut'un önemli ileri gelen ayanlarla imzaladığı anlaşma demektir. Bu padişahın yetkileri kısıtlaması açısından demokratik bir gelişme olarak kabul edilmektedir. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, yine Tanzimat ve Islahat Fermanı halka e, verilen yetkilerle alakalı bir durum. Halkın hak ve özgürlükleri genişletiliyor Islahat ve Tanzimat Fermanı ile. Meşruti yönetimde de padişahın yanında bir meclis açılıyor. Bu meşruti yönetim olarak kabul edilir. Böylelikle ne oluyor? Demokratik gelişmeler yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor Osmanlı'da. Gelelim günümüzdeki devletimize. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçirdiği demokrasi aşamalarına. Yani şöyle kameramı da ayarlayayım. Evet çocuklar, hepimizin yakından gördüğü bildiği gibi her sene yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M açılmasını kutladığımız gibi, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edilen Cumhuriyeti kutladığımız gibi ne yapıyorduk biz? Cumhuriyet'in temel esaslarına her zaman sahip çıkıyorduk ve bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz Atatürk'ün izinde. Atatürk demokrasinin gereklerine ve ulusal egemenliğe inanan bir lider olduğu için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına, Cumhuriyet'in ilanına ve çok partili hayata geçiş denemelerine ne yaptı? İzin verdi ve bunlara öncülük etmiştir her zaman. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide nerede açılmıştı? Ankara'da açılmıştı ve Kurtuluş Savaşı'nı Gazi Meclis, ilk meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi idare etmiştir.
yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde Teşkilat-ı Esasiye Kanunu adıyla yeni bir anayasa kabul ediyor. Bu bizim ilk anayasamız olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. En önemli özelliği milli egemenlik ilkesini kabul etmesi. Yani onu devleti yönetecek kişinin, kişilerin halk tarafından seçilmesi anlamına geliyor. Adım adım gidiyoruz. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde T B M M'de Mustafa Kemal'in öncülüğünde Cumhuriyet ilan edilerek yeni Türk Devleti'nin yönetim şeklinde belirlenmiştir. Daha evvel bir devlet oluşumu söz konusu. Meclis kuruluyor falan ama devletin yönetimi ne olacak diye bir düşünülüyor. Ondan sonra karar veriliyor ve Cumhuriyet ilan edilecek yirmi üç, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Ülkemize demokratik yönetim anlayışı böylelikle güçlendirilmiş oluyor. Daha sonra Mustafa Kemal var olan bir tane Cumhuriyet Halk Fırkası var. Bunun yeterli olmayacağını düşünüyor ve, e, demokrasinin, e, doğruca, düzgünce uygulanması için çok partili hayata geçişi savunuyor. Yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın yanına yeni partilerin de eklenmesini istiyor. Atatürk'ün talimatları doğrultusunda bin dokuz yüz yirmi dörtte Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor. Arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası yine Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir, e, liderliğinde kurulmuş bir partidir. bin dokuz yüz otuz dokuzda serbest, daha sonra, e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası bazı nedenlerden dolayı kapatılıyor. bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası kuruluyor yine bir siyasi parti olarak. Ama Serbest Cumhuriyet Partisi de, e, kısa bir zo-, e, zaman sonra kapanacak ve, e, Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemeleri başarısız olacak. Ne zaman çok partili hayata geçiş denemeleri başarılı oluyor? bin dokuz yüz kırk sekizli yıllarda arkadaşlar. Sonra bin dokuz yüz kırk beş yılında ülkemizde ilk kez çok partili siyasi yaşam başladı diyor. Burada ülkemizde çok partili siyasi yaşamın başlaması, e, meclise girmeyle başlıyor. Tabii ki meclise Nuri Demirağ'ın kurduğu Milli Kalkınma Partisi giriyor. Daha sonra ilk defa bin dokuz yüz kırk altı yılına birden fazla parti katılıyor. Mesela bu partilerden bir tanesi Demokrat Parti'dir. Adnan Menderes'in kurduğu Demokrat Parti. Not var. Notumuza bakalım. Atatürk, Türk demokrasisinin gelişmesi için yukarıdaki çalışmaların dışında, yani buradaki çalışmaların dışında bin dokuz yüz otuz dört yılında kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkının verilmesi gibi faaliyetlere de öncülük etmiş bulunmakta. Çocuklar, kadınlara verilen seçme ve seçilme hakkının şöyle bir kısaltması var, kodlaması var. Hepimizin bildiği bir araba markası aslında biraz da. Sadece bir harf farklı yazılıyor. B M W.
Belediye, muhtarlık, vekillik. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç, bin dokuz yüz otuz dört. Belediye, muhtarlık ve vekillik kadınlara, e, ülkemizde verilen seçme ve seçilme hakları ve dünya üzerinde kadınlara, e, birçok ülke, ülkeden önce, e, seçme ve seçilme hakkını veren ülke Türkiye'dir arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Hemen gelelim Cumhuriyet rejimine, Cumhuriyet yönetimine. Bir devlet, Cumhuriyetimi seviyorum. Bir devletin yönetim biçimini belirten, yasama, yürütme, yargılama güçlerini nasıl kullanacağını gösteren, yurttaşların kamu haklarını bildiren temel ana-, e, yasaya anayasa adı verilmekte. Tabii ki her devletin kendine ait bir anayasası vardır. Günümüzde bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yürürlüktedir. Biz kaç, hangi yıldayız? iki bin yirmideyiz. iki bin yirmi, bin dokuz yüz seksen iki arada bir otuz sekiz yıllık bir zaman farkı var. Yani otuz sekiz yıldır aynı anayasa kullanılmakta. Zaman zaman ortaya çıkan toplumsal ihtiyaçlara göre anayasamızda neler oluyor? Bazı maddeler değişebiliyor. Örnek veriyorum. Ne yapıyoruz? Biz günümüzde anayasada bir değişiklik yapacağımız zaman bin dokuz yüz seksen iki anayasasının iki bin yirmi değişikliği diye giriyoruz. Tabii ki ihtiyaçlara göre değişiyor. Örnek veriyorum, bin dokuz yüz seksen iki anayasasında bin dokuz yüz seksen iki yılında siber suç diye bir şey söz konusu değil ya da banka dolandırıcılığı ya da internet bankacılığı dolandırıcılığı, telefon dolandırıcılığı diye bir şey yoktu. Böyle olunca anayasada böyle bir suç da teşkil etmiyor. Yani böyle bir suçun cezası da yok. Ama günümüzde, e, böyle durumların artması, toplumsal ihtiyaçların artmasıyla anayasaya eklemeler yapılıyor. Bakalım. Şimdi anayasada biz bazı değişikliklerin yapılabileceğinden söyle bahsetmiştik ama bazıları da hiçbir şekilde değiştirilemez. Mesela hiçbir şekilde değiştirilemeyenlere bakalım. bir. Devletin şekli. Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Bu değiştirilemez, hatta değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen maddelerden birkaçı. Cumhuriyetin nitelikleri. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde milli insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Gelelim üçüncüye. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve ba-, marşı ve başkenti yine değiştirilemeyen, e, unsurlar. Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçe, bayrağı şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır.
dört. Değiştirilemeyecek hükümler. Anayasanın birinci maddesinde devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkında hüküm ile ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesini hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. O zaman ne diyoruz? bir, iki ve üçüncü maddeler değiştirilemiyordu zaten. Dördüncü madde ile de bu ilk üç madde garanti altına alınmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde hakimiyet milletindir konusuyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.